<gülüyor> Sony <gülüyor> oh, yalan söyleme bebek bu fark edilir odam sanki otopark bütün motorlar fark edilir What? Ufuk Beydemir değilim okumam maytenini benim adım Ege ünlem okuyorum ay beini oh, fazla kötü hepsilerin dengesin Sen benim gözümde annenin pezevengisin Wow <laughs> küfür <gülüyor> ettim sever dedi Ülken beni Şeker satıp para yaptı agam Murat Ülker gibi Okey bilmez ama diyor taşalıyım THC partisi kadın kolları başkanıyım Paran kirli bro parla parla bitmedi Nasıl bir mahalledesin lan anlat anlat bitmedi Aw, Nerelisin dedim dedi bebekteyim Bebekteki fotonu gördüm kalta artık erekteyim Giden gelir kalan benim Harcarım hepsini